Bakın ben bir sihirbazım. Tek elimle top çıkartıyorum. Sihire bak sihire.
Ne oluyor ya? Bu nereden geldi? Ben sana evin içinde top oynama demedim mi? Ne bu haller? Üçkağıtçı mısın sen? Bir de utanmadan tezgah kurmuşsun buraya.
Ya bir dur Allah aşkına. Sihirbazlık gösterim için hazırlanıyorum sadece.
İn bakayım şuradan hemen. Gel buraya.
Anne, anne dur. Sana bir şey anlatacağım.
Anlat bakalım oğlum, ne olmuş?
Zeynep telefonu mahvetti. İnanmıyorsan gel bak. Telefonun haline bak. Kim böyle yaptı ya? Bir de karpuza şarja koymuş. Anne, bunu Zeynep yaptı. Daha neler var biliyor musun? Sabunu yemiş resmen. Tuvaletin hali desen ayrı bir felaket. Yeter artık ya. Bu evi neden bu hale getiriyor bu kız? Ve en fenası Zeynep artık alkol içiyor. Odada saklanıyor şu an.
Zeynep, neredesin kızım? Bu kocaman alkol şişesi de ne? Bak, şişeyi böyle tutuşturunca saklamaya çalışmış. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya? Kafamız 10 milyon zaten.
Yeter artık. Şu kafanı toparla. Bu halin ne senin? Ben seni böyle mi büyüttüm?
Anam yakalandık.
Anne, al şu sopayı da Zeynep'in cezasını ver artık. Ben seni şefkatli ellerine bırakıyorum. Bay bay, bay bay.